E, verelim. Reklamlardan sonra devam edeceğiz değerli seyirciler.
Türk Telekom evinde.
Türk Telekom'un her ihtiyaca uygun teklifleriyle yediden yetmişe tüm aile internette. Şimdi limitsiz fiber internet ayda sadece elli dokuz doksana. Üstelik artısı var, modemi. Evde herkese yetecek fiber internet için sizi de mağazalarımıza bekliyoruz. Türk Telekom, sen yeter ki hayal et.
Tatilbudur nokta com'dan erken rezervasyon yaptırın. Uçak biletinizi on liradan başlayan fiyatlarla alın.
Nasıl on liraya? Nasıl on lira? Biz bu çocuğa on liraya uçan balon alamıyoruz.
Evet, evet sadece on lira. Hem de gidiş dönüş.
Oo, bu gerçekten inanılmaz.
Hayatım kolum koptu, çocuk düşecek.
Uçarak geliyorum.
Daha fazla tatil, tatil budur.
Taşınmakla ilgili aklınızda ne kadar soru varsa hepsinin cevabı Hürriyet Emlak'ta.
Canım arkadaşım benim.
Hürriyet Emlak nokta com.
Evet.